Geçenlerde bana Instagram üzerinden en çok gelen soruyla ilgili bir video çekmiştim. Bana gelen sorular genellikle şöyle oluyor. Meryem Hanım, zamanınızı nasıl yönetiyorsunuz? Her şeye nasıl yetişiyorsunuz? Nasıl plan yapıyorsunuz? Gibi sorular geliyor bana. Ben de bu soruları cevaplamak adına kendi kendime uyguladığım 16 tane ilkeyi sizinle paylaşmıştım. Video içerisinde de ikinci videoyu da çekeceğimden bahsetmiştim. O video bu video. Şimdi burada bu videoda hedeflediğim şey, günlük hayatımda yapmak zorunda olduğum 10 tane temel sorumluluk var. Bu temel sorumluluğu bir haftanın içerisine nasıl yediriyorum? Tabii ki de gönül isterdi bu video sizin için bir vlog olsun ama gerçekçi olmak adına vlog çekebilecek durumda değilim. Çünkü gerçekten çok meşakkatli bir iş. Ayrı ayrı videolar çekiliyor, onlar editleniyor vesaire vesaire. Ben bir videoyu tek bir şatta çekiyorum. İnanın bunda bile bir parça zorlanıyorum editini vesairesini yaparken. Ama ileride böyle bir imkanım olursa kesinlikle bununla ilgili bir de vlog çekmeyi düşünüyorum. Peki, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yolu benimle ilk defa kesişenler için ben Meryem. Kendimi bildim bileli, hatta ve hatta yazı yazmayı öğrendiğimden beri to do list yapıyorum desem yalan olmaz. Yani bir parça karakterimle ilgili bir şey olduğunu farkındayım. Kendini programlama, to do list çıkarma gibi konulara birazcık merakım var. Tabii yıllar içerisinde bir sürü şey yanlış yaptım. Bunların doğrusunu öğrendim. Kendimi şu an gelebileceğim en iyi noktaya bu konuda getirdiğime inanıyorum. Bu kanalda da bu öğrendiklerimi planlama, zaman yönetme, üretkenlik gibi konular üzerinde öğrendiğim her şeyi paylaşmak gibi bir hedefim var. Yeni geldiyseniz kanala hoş geldiniz. Peki, hiç vakit kaybetmeden videonun temel konusuna girelim. Dediğim gibi bir haftamı özetleyeceğim size ve bunları anlatırken de bu benim temel sorumluluklarım içerisinde bunu buraya koyuyorum gibi bilgilendirmeyi unutmayacağım. Peki, şimdi pazartesi günüyle ilk başlayalım. Ben güne 5.30'da başlıyorum. Aslında bu pazartesi, salı, hafta içi, hafta sonu gibi değişen bir şey değil. Her gün aynı saatte kalkıyorum. 5.30, hadi bilemedik 5.45 gibi ben kalkmış oluyorum. Bunun için saat falan kurmuyorum. Artık otomatik kendi kendime kalkabiliyorum. Şimdi aslında benim sorumluluklarımdan bir tanesi uyku ve dinlenme. Yani bu uyku ile ilgili anlatacağım ilk sorumluluğum altına giriyor. Şimdi bu soru da geliyordu bana. Kaçta yatıyorsunuz, kaçta kalkıyorsunuz? Hazır yeri gelmişken bundan bahsedeyim.
Dediğim gibi 5.30-5.45 civarında kalkıyorum. Her günde 10 ile 10.30 arasında bir saatte de uyuyorum. Yani bu çok ama çok katıyım bu konuda ve uykumu alamadığım zaman zaten performansımın çok düştüğünü farkındayım. Bu yine bana gelen sorulardan bir tanesiydi. Böyle erken yatıp erken kalktığınızda eşinizle nasıl oluyor bu durum gibi. Biz eşimle tıpatıp aynıyız. Hatta o benden neredeyse bir saat önce kalkıyor. Aynı saatte uyuyoruz ama daha da önce kalkıyor. Yani bu düzene biz Zeynep'le birlikte başladık. Zeynep benim kızım. O ilk doğduğundan beri bu şekilde böyle biraz erken yatıp erken kalkmayı hedefledik. O yüzden uyku düzeni benim için çok önemli. Uyku performansı çok önemli. Çünkü günlük yaptığım işler üzerindeki etkisi çok büyük. Şimdi 5.30 civarında kalkıyorum. Yaklaşık 6'ya kadar böyle biraz açılma, yarım litre kadar su içiyorum. Hemen böyle küçük bir ajanda tutup bugün yapmam gerekenleri gözden geçiriyorum veya yazıyorum. Ve 5 dakikalık şükür meditasyonu yapıyorum. Şimdi bu şükür meditasyonunu bazen böyle sabaha koyuyorum, bazen günün içinde bir yerlere koyuyorum. Zaten bir önceki videomda şükretmekle ilgiliydi. Şükrü hayatıma her tarafına sokmaya çalışıyorum. Ama ben düzenli meditasyon, dua, bu tarz şeyleri neredeyse günün böyle 2-3 farklı yerine koyuyorum. Bu da aslında benim yine kendi kendime verdiğim sorumluluklardan bir tanesi. Burayı sabahtan aslında bir parça halletmiş oluyorum. Şimdi 6 ile 7 arasında çalışıyorum. Yani günün en zor benim için yapılması gereken şey neyse, işte bazen çok odaklanmam gereken, bazen acil bir iş varsa onu da oraya alıyorum. İşlerimle ilgili oluyor genellikle. Ya da yine bir kategori altında incelediğim, aslında ben içerik üretiyorum. İçerik üretmeyle ilgili oluyor. Bazen bu bir videonun konusuna çalışmak oluyor. Bazen yazı yazmak oluyor. Bazen arka tarafta uğraştığım bir kitap projem var. Onunla ilgili bir şey oluyor. Bazen koçlukla ilgili, eğitimlerle ilgili bir şey oluyor. Yani kısacası böyle günün o ilk bir saati beni uçuruyor. O yüzden en önemli işlerimi buraya almaya çalışıyorum. Ve gerçekten o bir saat haftanın 7 günü neredeyse bunu yapıyorum. Benim işlerimi çok rahatlatıyor. Şimdi 7'de bizim kalk borusu oluyor. Yani kısacası çocuklar kalkıyor. Şimdi benim en büyük sorumluluklarımdan biri tabii ki de çocuklarım. Hatta ve hatta bütün bu plan program onlardan arta kalan zamanları değerlendirme üzerine kurulmuştur. Yani çocuklar ne zaman yatıyor, ne zaman kalkıyor, ne zaman okula gidiyorlar, oyun saatleri nasıl, nerede ne yapacağımız onlara göre karar veriliyor kısacası. Bu sadece benim için değil tabii, eşim için de böyle. Küçük bir dipnot daha vereyim. Ben ve eşim aslında tamamen evden çalışıyoruz. İkimiz de evdeyiz. Çocukların bakımıyla da beraber üstleniyoruz. Hatta evin işleriyle ilgili vesaire her şeyi birlikte yapıyoruz.
Burada bana gelen, o ilk videonun altına gelen bir şeyler vardı. İnsanlar şöyle şeyler yazmış. Ah işte bu görevler hep kadının, işte hep kadınlar düşünmesi gerekiyor. İşte çocukları da, şunu da, bunu da, ev işlerini de. Bunu baştan söyleyeyim. Bizim evde böyle bir şey yok. Biz bütün her şeyi birlikte yapıyoruz. Ve bunu çok tabii uzun yıllardan beri evliyiz. Birbirimize paslaşarak onun daha iyi yaptığı işleri o yapıyor. Benim daha iyi yaptığım işleri ben yapıyorum. Çocuk bakımında yine böyle ikiye bölmüşüz. Çocukları uyutma vesaire gibi görevler onun, daha çok böyle beslenmeyle ilgili, banyo ile ilgili şeyler benim. Ama her ikisini ikimiz de yapabilecek seviyedeyiz. Yani paslaşıyoruz birbirimiz arasında. Yani başka türlü zaten imkansız olurdu. O yüzden bu anlattığım birçok şeyi eşimle paslaşarak yaptığımızın altını çizmek istiyorum. Şimdi 7'de çocuklar kalkıyor. 7 ile 7.30 arasında ben onlarla ilgileniyorum eşimle birlikte. Ben 7.30 civarında aslında haftanın 3 günü spor yapıyorum. Spor gene benim sorumluluk alanlarımdan bir tanesi. Şimdi biz pazartesiden bahsettiğimiz için pazartesi günleri benim sporum var. Yani 3 farklı çeşit spor yapıyorum. Bunlardan bir tanesi ağırlık antrenmanı ve bunun da günleri var, saati var. Hiç sekmiyor. Dediğim gibi her şey ayarlanmış. Pazartesi, çarşamba ve cuma ağırlık antrenmanı yapıyorum. Bu benim sporla ilgili yaptığım en önemli, en önem verdiğim şey. Çünkü kaslarımı güçlendirmek adına yaptığım bir şey ve gerçekten kendimi çok daha iyi hissettiğim için bir direnç antrenmanı yapıyorum. Bu 7.30'la yaklaşık olarak 8, 8'i çeyrek geçe, işte 7.30'u biraz geçiyor. O civarda yaptığım bir şey. Bu süre zarfında benim eşim kahvaltıyı hazırlıyor çocuklar için ve çocukların aslında kahvaltısını yaptırıyor. Onlar okula gidiyor. Benim banyo günümse banyo yapıyorum. Banyo günüm değilse evi toparlıyorum. Bir şeyler yapıyorum hızlıca. Yani kısacası hayat ondan sonra başlıyor. Şimdi pazartesi ve salı günleri Ali de okula gidiyor. Çünkü Ali full time okula gitmiyor. Sadece haftanın 3 günü gidiyor. Ama böyle Zeynep'i okula bırakmaya o da gittiği için ben o arayı böyle hızlıca değerlendiririm. Daha sonra aslında benim için kahvaltı var. 8.30 civarında kahvaltı yapıyorum. Şimdi aslında bir başka sorumluluğum, evdeki sorumluluğum yeme içmeden, işte yemek yapmaktan genellikle ben sorumluyum. Yine yani eşimle paslaşıyor olsak dahi bunun aslında büyük sorumluluğu bende. Şimdi benim bunu bir hayat sorumluluğu olarak görme sebebim tabii ki de besleniyoruz, öyle bir şey var da bir başka şey de aslında biz sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. O yüzden bu gerçekten disiplin gerektiriyor. Yani toplu alışveriş yapmak, haftalık yemek listesi çıkarmak, nerede neyi yapmak. Yani Dediğim gibi hem eşim hem ben evden çalıştığımız için bu gerçekten hiç kolay olmuyor. İyi bir programınız yoksa bir bakmışsınız makarna tenceresi kaşıklıyorsunuz. Bu çok normal. Hızlı bir şekilde aman çocuklara böyle daha böyle hazır kötü beslenmeyi yapabilirsiniz. Ha bunu ara sıra yapıyor muyuz? Herkes gibi biz de yapıyoruz ama dediğim gibi toplu alışveriş yapıyoruz. Hemen bir yemek listemiz var. Nerede ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Kahvaltım da aslında çok fix. Yani oraya da çok fazla düşünmüyoruz. Sağlıklı bir kahvaltı yapıyoruz ve ondan sonra gün başlıyor. Pazartesi günleri yarım gün Ali yok zaten. O benim vaktim oluyor. Ben orada full çalışıyorum aslında. Seanslarımı koyuyorum. Kendim çalışmalarımı yapıyorum. Bir YouTube'la ilgili bir şey varsa onu yapıyorum. Toplantılar, müşteri görüşmeleri vesaire. Her şeyi o yarım güne sıkıştırmaya çalışıyorum. Daha sonra bir civarında Ali geliyor. Ali uyuyor. Ali böyle uyuduğu zamanı bu sefer değerlendirmeye çalışıyoruz. Orada bir öğlen yemeği var. Ben o sabahleyin yemek hazırlığı yapıyorum. Ve benim yemeklerim genelde çok pratik oluyor. Yani önceden yapıp buzluğa konulmuş bir şey olabiliyor veya hızlıca bir şekilde balık oluyor. Yani böyle protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Ve yeme içme ile ilgili de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben ve eşim aslında çok böyle bir 2-3 aydan beri yeni bir yeme düzenine geçtik. Biz 2 tane ana öğün yapıyoruz. Böyle akşam üzeri bir tane küçük bir öğün yapıp akşam yemeği yemiyoruz. Yani bizim ana öğünlerimiz sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği. Öğlen yemeği de 1 ile 2 arasında bizim için bitmiş oluyor. O yaptığım yemek eğer çocuklar da yiyecekse öğlen aslında hep birlikte yiyoruz. Onlar evde değilse de o yaptığım yemeği akşam çocuklara veriyorum. Akşam yemeği zaman maliyetinden kurtulmuş oluyorum. Böyle bir şey. Şimdi söylemeyi unuttum. Zeynep pazartesi günleri yarım gün gittiği için aslında Ali ile birlikte bir civarı o da eve geliyor. Yani benim neredeyse çalışma hikayem orada bitiyor. 1 ile yaklaşık böyle 4'e kadar falan Zeynep'le vakit geçiriyorum. O ne isterse aslında onu yapıyoruz. Bütün oyunlar, aktiviteler, orada da bir parça hazırlıklı olmanız gerekiyor. Çünkü çocuğu mümkün mertebe meşgul tutmanız lazım. Çünkü çok sıkılıyorlar. Ben oraları böyle onun için de verimli hale getirmeye çalışıyorum çoğu zaman. Hani televizyona vesaireye kaymasın diye. O da oluyor yani bazen kaydığı da oluyor. Yapabilecek bir şey yok ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum bunu. Bazen birlikte yemek yapıyoruz. Zeynep çok seviyor. Öyle de bir güzellik oluyor. Böyle yemek yapma aktivitesi. Bazen kek yapıyoruz. Bazen başka bir şey yapıyoruz. Bazen dışarıya çıkıyoruz. Ben onu bir parça zorladığım zaman çıkıyor. O genelde evdeki oyunlardan hoşlanıyor ama o böyle hem hareket olsun ona hem böyle bir açık hava olsun diye de bazen zorluyorum. O şekilde geçiyor. Pazartesi salıları Zeynep yarım gün okula gidiyor ve dediğim gibi yani yaklaşık 1 ile 4 arası onunla geçiriyorum.
Şimdi 4 gibi, yani bu pazartesi ve salıda da aslında aynı. 4 gibi, 3.30 gibi aslında benim akşam seanslarım başlıyor. Bazen böyle peş peşe 3 tane seansım olabiliyor. O durumda çocukları aslında eşime bırakmış oluyorum. Ali de uykudan kalkmış oluyor vesaire. Onlar orada vakit geçirirken ben böyle yaklaşık böyle bir 2-3 saatlik bir çalışmam oluyor. Şimdi daha sonra seanslar bitiyor. Çocuklar yemek yiyor. Yaklaşık olarak saat 6.30 oluyor. Biz bazen 6.30-7'den sonra biraz bahçe işi yapabiliyoruz. Bazen böyle temizlik yapıyorum. İşte mutfağı temizle. Bunu dediğim gibi hem ben yapıyorum hem eşim yapıyor. Temizlik de bizim gene sorumluluk alanlarımızdan bir tanesi. Temizlikle ilgili daha da iyi aslında, daha düzenli olabiliriz ama inanın böyle çok fazla fırsat olmuyor. 2 tane çocukla da ev derli toplu tutmak yani neredeyse imkansız. Sabah topluyorsunuz, akşam ev savaş alanı gibi. Ben orada bir parça artık vazgeçtim. Tamam yani oyuncakların üzerinden atlayıp hayatımızı o şekilde geçiriyoruz. Hele benim Ali küçük olan inanılmaz dağıtıyor her yeri. Dolap açıyor, oyuncağı fırlatıyor, kitap çıkarıyor. Zeynep'in oyuncaklarını böyle birbirine katıyor. Kısacası evi birbirine katıyor sağ olsun. O yüzden o konu böyle çok dert ettiğim bir konu değil. Temel temizlik şeyini hallettikten sonra yok dağınık olmuş, yok bilmem ne olmuş, orayı çok fazla sallamıyorum. Şimdi 6.30'la yani 7.30 arası bize ait bir zaman. Ben 6.30'dan sonra genellikle seans yapmıyorum. Eşim de zaten çalışmıyor. Ne yapıyoruz orada? İşte beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dışarı çıkıyorsak çıkıyoruz yemekten sonra. İşte bu o bir saatlik arada. Bir şey izleniyorsa izlenebiliyor. Bahçeye çıkıyoruz. Hava güzelse muhakkak biz biraz bahçe yapıyoruz. Bahçe işini de çok seviyoruz eşimle ben. O da bizim aslında ev temizliği kategorisinde, evle ilgili yapılacaklar kategorisine giriyor aslında. O da sorumluluklarımızdan bir tanesi. İnanın böyle bazen ikimiz giriyoruz. Sadece toplam yarım saat bakıyoruz. O bile bahçeye çok güzel güzellik katıyor. Yani yarım saati falan küçümsememek lazım. Ara sıra bunu eşimle konuşuyoruz. Biz daha fazla baksak daha güzel olur diye. Yani sürekli bir temiz tutmaya çalışıyoruz. Orada bir şeyler yapıyoruz yani. 7.30'da aslında çocuklar için uyku vakti gelmiş oluyor. İşte pijama giy, diş fırçala, işte şunu yap, bunu yap, uyku arkadaşı seç derken 8 civarında bizim çocuklar aslında uyuyor. Şimdi ben de çocuklarla birlikte dişimi fırçalıyorum. O kişisel bakımla ilgili şey kısmına giriyor. Şöyle de bir kural yapmışım. Diş fırçalama bittikten sonra, çocuklar da uyuduktan sonra cilt bakımı. Hatta eşime de bunu çok güzel aşıladım. Beraber cilt bakımı yapıyoruz her akşam. Çok hoş, böyle bunu bağladık birbirine. Cilt bakımı yapmış oluyoruz. Çocuklar uykuya gitmiş oluyor.
Kısacası bizim zamanlar başlıyor. Yaklaşık böyle 1,5-2 saatlik bir zamanımız var. Yine bana o videonun altına çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yani hayatta böyle yaşanır mı? İşte ne kadar çok şey yapıyorsunuz, hiç mi durmuyorsunuz, biraz saçma falan gibi bir şey söylemişler. Ben aslında bu yaptığım şeylerden zaten çok mutluyum. Hatta size şöyle bir iddiada bulunacağım. Hepiniz yapıyorsunuz. Hepimiz yapıyoruz bu sorumlulukları. Ben birazcık düzen dahilinde yaptığımı anlatıyorum. Yoksa çok da farklı bir şey yapmıyorum. Ben de duruyorum. Hiçbir şey yapmadığım zamanlar da çok fazla. Hatta ve hatta ben hemen hemen her gün 8 ile 10 arasında hiçbir şey yapmıyorum. Eşimle birlikte bir şeyler izliyoruz. Bazen beraber izliyoruz, bazen ayrı izliyoruz. Böyle akşam böyle bir çay sefamız var. Çay demliyoruz. Aslında o 2 saat bizim için böyle biraz deşarj olma, kendine gelme zamanı. O kısmı çok seviyorum. Yatmadan önce de küçük bir dua meditasyon zamanım var benim. O da bana çok iyi geliyor gerçekten. Yaptığım böyle bazı ritüeller vesaire de var. Zaten 10'u çeyrek geçe bilemediniz, uykuya gidiyoruz. Şimdi bir pazartesi günüm aslında böyle geçiyor. Çok sıkıcı gelmiş <laughs> olabilir size ama gerçek bu yani. Başka türlü de olmuyor. Dediğim gibi burada derede kalmış zamanlarda kitap okumaya çalışıyorum bir yandan. Bazen eğitim bitirmeye çalışıyorum o çocukların olmadığı zamanlarda. Yani kişisel gelişime de önem vermek durumundayım. Bazen yeni bir şey öğrenmeye çalışıyorsam hemen onu oraya katarım. Mesela bir ara herkes biliyor böyle Fransızca çalışmaya çalışıyordum. İşte kitap yine dediğim gibi onu da öyle o arada derede kalmış zamanlara koyuyorum. Yani hiç fena değil. Kişisel gelişim adına da böyle 15 dakika oradan, 20 dakika oradan derken bir şey bulunabiliyor. Şimdi geldik salı gününe. Pazartesi ile salı günü arasında çok büyük bir fark yok. Dediğim gibi her ikisi de yarım gün okula gidiyorlar. Yarım gün okula gittikleri için günün ilk yarısını çok iyi değerlendirmek hedefim var. Yine dediğim gibi yemeği, mesaiyi hepsini günün ilk yarısında halletmeye çalışıyorum. Şimdi bir şeyi atladım. Bu şeyin içine bir de yürüyüş koyuyorum ben. Onu da pazartesi salıları mümkün mertebe, aslında pek bir zamanım kalmıyor. Çocuklar yokken yürüyüşe çıkmak istemiyorum. Çünkü orayı iş yaparak değerlendirmek istiyorum. Akşamları eğer böyle çok geç bir saatte seansım yoksa çocuklara eşim yemek yedirirken ben böyle bir 40 dakikalık, bazen 30 dakikalık bir yürüyüş seansı yapıyorum. Bu da benim spor adı altında aslında sorumluluklarımdan biri. Şimdi yeri gelmişken bunu da anlatayım. Spor sorumluluğu dediğim şey 3 tane aslında yapmak istediğim spor türü var. Bir tanesi işte dediğim gibi direnç ağırlık antrenmanı, bir tanesi yürüyüş, bir tanesini aslında evde bir tane aletim var, vibration plate diye, onun üstünde 15 dakika bazı hareketler yapmak. Şimdi bu üçüncüsünü çok fazla yapamıyorum. Keşke bir parça daha yapsam.
Hatta ve hatta ben dördüncü olarak yogayı sokmak istiyorum hayatıma. Fakat bunu evde yapmak istemiyorum çünkü ben her şeyi evde yapıyorum. Haftanın geri kalanını da size anlatacağım, göreceksiniz. Neredeyse evden çıkmıyorum. Bazen çok uzun süre çıkmadığım zamanlar oluyor yani, açık itiraf edeyim size. O yüzden o yogayı aslında bir yoga klasına gidip böyle topluluk içinde yapmak gibi bir hedefim var. Şimdi çok fazla vaktim yok ama Eylül-Ekim gibi çocukların okulları birazcık daha değişecek. O zaman vaktim olduğunda gideceğim. Yani çok fazla kendimi üzmüyorum bunun için. O zaman onu da katmış olacağım. Yürüyüşü dediğim gibi 5-6 gün yapmaya çalışıyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor. Antrenmanı da sadece haftanın 3 günü, pazartesi, çarşamba ve cuma. Salı gününün pazartesinden farkı aslında antrenman yapmıyorum. Orada da banyo yapmaya çalışıyorum aslında. Saçımı falan her zaman yıkamıyorum. Saçımı falan yıkamaya çalışıyorum. Onu da oraya katıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar bana şey diyor. Senin banyo günün de mi var? Aslında birçoğumuzun çaktırmadan var yani banyo günü. Benim de öyle günlerim var yani kısacası. Şimdi gelelim çarşambaya. Çarşamba ve perşembe de biraz birbirine benziyor. Çarşamba ve perşembe aslında burada da Ali hiç okula gitmiyor. Zeynep de tam gün gidiyor. Şimdi Ali'nin hiç okula gitmediği zaman da sabahları Ali ile birlikte bu sefer vakit geçiriyorum. Öğlenden sonra Ali uyuduğunda da işlerimi yapmaya çalışıyorum. Tabii o az bir süre değil. Bütün gün yaklaşık 1-1.30'a kadar, Ali'nin uykusuna kadar. Orayı boş geçirmek istemiyorum. Bazen işlerim oluyor. Orada eşimle paslaşıyoruz aslında. O gelip bazen bakıyor. Bir toplantım, bir şeyim varsa, ama yoğun bir şey çarşamba, perşembeye koymuyorum. İlk saatinde. İkinci işte YouTube videosu, yazı vesaire bir şey varsa veya birileriyle görüşeceksem, seans koyacaksam çarşamba, perşembe öğlenden sonra akşam saatlerine daha çok koyuyorum. Tabii Ali ile vakit geçirirken şöyle bir şeye başladık biz. Çok iyi oluyor. Yürüyüşü birlikte yapıyoruz. Alıyoruz çocuk arabasını. İşte 40 dakika falan yürüyoruz. Ondan sonra parka gidiyoruz. Parkta biraz vakit geçiriyor. İyice yorulmuş oluyor. Geliyor, öğlen yemeğini yiyor. Hop uykuya gidiyor. Yani o günü de bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Cuma günü her ikisi de okula gidiyor. Ali sadece yarım gün. Aslında benim en güzel değerlendirdiğim gün. O yüzden de biraz yoğunum cuma günleri. Hem seans çok fazla var, hem toplantı bir parça koyuyorum. Daha böyle telefon görüşmesi, aktif konuşmam gereken her şeyi cumaya koyarım. Onu o şekilde planlamışım. Çünkü Ali geliyor, uyuyor, uyku saati de bana ait. Ondan sonra cuma öğlenden sonra seanslarım oluyor. Hakikaten full bayağı çalıştığım bir gün oluyor. İşte böyle çok yorulduğum günlerin bazen yürüyüş kaytarabiliyorum yani. O yüzden diyorum haftanın 7 günü yürüyüşe çıkamıyorum ama 5-6 gibi gerçekten de oluyor. Gayet güzel oluyor.
Şimdi geldik hafta sonuna. Ben daha önceleri hafta sonu da bayağı bir seans yapardım. Sabah seansları, öğlen seansları gibi. Tabii işler bir parça oturuyor. Ben de daha böyle bu konuda zamanı yönetme konusu, daha fazla zaman ayırma, danışanlarımla birbirimizi tanıma vesaire derken seanslarımın birçoğunu aslında hafta içine aldım. Ama hafta sonu sabah böyle 2-3 tane seansım oluyor. Çok erken saatte başlıyor onlar da. Genelde böyle 7.30, 8.30, işte bilemedin 9.30'da da oluyor. İşte 3 tane, 4. seansı almıyorum. Bu şu anlama geliyor aslında. Öğlenden sonraları tamamen bize ait. Hatta böyle 10.30-11'den sonra bize ait. Şimdi hafta sonu genelde çocuklarla doğaya gitmeye çalışıyoruz. Yani işte bir parktır, bir nehir kenarı olabilir veya böyle arabayla yakın bir yere gitmek. Biraz istiyorum ki doğada vakit geçirsinler. Hafta sonlarını daha çok böyle dışarıya çıkma, sosyalleşme, arkadaşlarla buluşma, yani o tarz şeylere ayırıyoruz. Şimdi Ali'nin hala öğlen uykusu olduğu için aslında birçok şey de oraya göre ayarlanıyor. Yani biz genelde ya sabah çıkıyoruz ya da Ali uyandıktan sonra işte 3.30-4 gibi vesaire böyle bir yerlere gidiyoruz. Şimdi tabii ki de ben de biliyorum alıp çocuğu işte herhangi bir saatte bir şey götürmek ama yani öğlen uykusu özellikle 3 yaşına kadar çocuklar için çok önemli ve buna ihtiyaç duyuyorlar. Burada aslında çok ciddi hepimiz bir fedakarlık yapıyoruz. Bunu zamanında Zeynep için de yapmıştık. Şimdi de Ali için yapıyoruz. Yani çocukları merkeze alarak her ikisinin ihtiyaçlarını ayarlayarak aslında ona göre bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şimdi cumartesi pazarları aslında ben bir şey yapmamaya çalışıyorum o 2-3 tane seans dışında. Ama böyle bazen bir şeyler oluyor, yapmak durumunda olduğum bir şeyler oluyor. Ben zaten kendi işimi yaptığım için aslında bir parça esnekliğim var ve bunu kullanmaya çalışıyorum. Şimdi bir şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi aslında benim bir haftam 3 aşağı 5 yukarı böyle geçiyor. Ama benim bu konuyla ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şimdi dediğim gibi bu ev sorumlulukları, çocuk sorumlulukları sadece kadına ait bir sorumluluk değil. Bu herkes için geçerli. Eğer daha çok o evde erkek yapıyorsa kadının da yapması gerekiyor. Ama bizim toplumda sanki kadının göreviymiş gibi algılanıyor. Benim bunu tek başıma halletmem imkansız. Çünkü biz yurt dışında yaşıyoruz. Hiçbir aile ferdimiz yok. Hiçbir kimseden yardım almıyoruz. Yani çok kolay bir hadise değil. Ben de farkındayım. Ve ciddi bir fedakarlık gerektiriyor. O yüzden paslaşa paslaşa yapıyoruz. Ve çok şükür de mutluyuz bu yaptığımız şeyden. Yani bize külfet olmuyor bu. Çünkü çocuklarımız için yapıyoruz. Daha mutlu olmak için yapıyoruz. Burayı bu şekilde anlatmak istiyorum. İkincisi, yani böyle benim hayatıma bakıp wow bu ne kadar iyi ayarlıyor falan demeyin. Çünkü bir sürü yapamadığımız şey oluyor. Bir sürü eksik eksik şey oluyor. Eminim birçoğunuzun evi <laughs> benim evimden temizdir. Ama yapabileceğim bir şey yok. Ben bunun için kendimi suçlamıyorum veya tüh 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 daha iyi olsaydı, şöyle olsaydı diye yargılamıyorum. Çünkü yapabileceklerim bu kadar. Çok şükür bu kadarını yaptım deyip geçiyorum.
Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Kanalıma desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.